Şimdi sizinle kendine değer üzerine bir meditasyon yapacağız. O yüzden rahat bir pozisyon alın. Dilerseniz uzanın, dilerseniz oturun. Bedeniniz doğal bir şekilde yerleşsin oturduğunuz yere ve gözlerinizi yavaşça kapatın. Omuzlarınız rahat ve burnunuzdan nefes alıp vermeye devam edin. Burnunuzdan nefes alıp vermeye başlayın. Sanki bütün günün yorgunluğunu nefesinizde bedeninizden göndereceksiniz gibi ve nefes almaya devam edin lütfen. Bugün burada kendin için buradasın. Kendine bir alan açıyorsun. Bu alan sadece senin için. Nefes almaya devam edelim. Şimdi farkındalığını ayaklarına indir. Ayaklarının altında hisset. Sanki toprak seni tutuyor, taşıyor ve güven veriyor. Nefesini bacaklarına gönder. Dizlerin yumuşuyor, kalçaların gevşiyor. Karnın nefesle birlikte yumuşuyor. Göğsünde genişleyen bir alan var. Kalbin bu meditasyonu bekliyormuş gibi açılıyor. Omuzların düşüyor, kolların ağırlaşıyor ve boynun serbest. Yüzündeki tüm kaslar gevşiyor. Artık bedenin bu çalışmaya hazır. Derin nefes almaya devam edelim ve vermeye devam edelim. Şimdi sağ elini kalbinin üzerine koy ve kalbinin sıcaklığını hisset. Kalbin sana her gün yüzlerce kez bir şey söylüyor. Ben buradayım. Sen yorulsan da, unutulmuş hissetsen de, gücün kalmadığını sansan da kalbin hep seni bekliyor. Şimdi derin bir nefes al ve kalbine yumuşakça fısılda. Ben buradayım. Sana geldim. Kendime geldim. Kalbin bu sözleri duyuyor ve cevabını bir sıcaklıkla veriyor. Onu hisset. Şimdi içinden sessizce şu cümleyi tekrarla. Seni olduğun gibi kabul etmediğim için üzgünüm. Beni olduğum gibi kabul etmeyen parçalarımı ve geçmişimi bırakıyorum. Nefes al ve bırakırken geçmişindeki tüm eleştirileri, yargıları, yetememe duygusunu, başkalarına göre davranma zorunluluğunu hepsini nefesinle gönder. Şimdi bir cümle daha. Artık kendimi başkalarının gözleriyle görmeyi bırakıyorum. Zaman zaman kendini değersiz hissettiğin anlar olabilir. Belki biri sana sert davrandı, belki çocukluğunda seni duyan olmadı. Belki çok güçlü görünmek zorunda kaldın. Ama şimdi burada o yükleri birer birer bırakıyorsun. Nefes al ve bırak. Her nefeste biraz daha hafifliyorsun.
Nefes almaya devam et. Şimdi zihninde bir kapı belirsin. Yumuşak, güvenli, ışıklı bir kapı. Bu kapıdan içeri girdiğinde küçük bir çocuk görüyorsun. Bu senin küçük halin. Sade, masum ve saf. Henüz kimseye göre olmak zorunda kalmamış halin. Yavaşça ona yaklaşıyorsun. Gözlerinin içine bak. Belki biraz çekingen, belki biraz yorgun, belki yıllardır beklediği senin gelişin. Şimdi ona bir cümle söyle. Artık buradayım. Seni görmeye geldim. O sana doğru bakıyor ve yıllardır duymak istediği şeyi duyuyor. Şimdi ona yumuşakça söyle. Seninle ilgileneceğim. Söz veriyorum. Ve o küçük halin sana güveniyor. Kalbin yumuşuyor, şefkat bedeninde bir dalga gibi yayılıyor. Ona sarıl ve ona fısılda. Artık yalnız değilsin. Bu sarılmada dönüşen çok şey var. Onu bırakma. Biraz daha yanında dur. İyice sarıl ona. Sana güvenmesini sağla. Belki bugüne kadar onu unuttun. Şimdi bu güveni ona verme zamanı. Ve derin bir nefes al. Sağ elini tekrar kalbinin üzerine koy. Kalbinin içinden bir cümle yükselsin. Ben değerliyim. Bunu yüksek sesle söylemene gerek yok ama müsaitse yüksek sesle söyleyebilirsin. Zaten kalbin duyuyor. Ve tekrarlıyorsun. Ben değerliyim. Ben sevgiyi hak ediyorum. Ben iyi şeyleri hak ediyorum. Ben yeterliyim. Her kelime içindeki eski bir yarayı kucaklıyor. Her cümlede biraz daha güçleniyorsun. Şimdi bir cümle daha ekle. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kabul edebileceğin tek şey kendini olduğun gibi kabul etme. Başkalarını değil ve devam et. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Bu cümle senin şifandır. Bu cümle bugün hayatında yeni bir kapı açacak. Derin nefes almaya devam et. Şimdi zihninde bir ışık belirsin. Bu ışık senin geleceğin. Güvende olduğun, sevildiğin, değer gördüğün ve kendi merkezinde olduğun bir hayat. Bu ışığın içine bak ve bir niyet dile.
Kendimi sevmeyi her gün biraz daha öğreniyorum. Benimle uyumlu olan her şey bana akıyor. Hayatıma gelen herkes benim değerimi bilen insanlar. Ve niyetini kalbine mühürle. Şimdi nefesini derinleştir. Kollarını, bacaklarını yavaşça kıpırdat. Kalbine son kez dokun ve içinden söyle. Bugün kendime geldim. Kendimi seçiyorum. Hazır olduğunda ellerini ve ayaklarını oynat ve gözlerini yavaşça aç. Artık kendini daha çok seven bir sen varsın. Daha yumuşak, daha güçlü ve daha merkezinde. Bu meditasyon bugün seni dönüştürdü. Her okuduğunda ya da her dinlediğinde daha da derinleşeceksin.